Spor Toto Süper Lig'in 25. haftasında Trabzonspor Şenol Güneş Spor Kompleksinde ağırladığı Galatasaray karşılaşmasını 2-0'la kazanmasının ardından Trabzon sokaklarındaki o ambiyansı sizlere yaşatmak istedik. Soğuk bir hava var bugün Trabzon'da ama gelen hafta sonu galibiyetiyle birlikte insanların içinin kıpır kıpır olduğunu söylemek hiç de güç olmasa gerek. Evet, Trabzon sokaklarında yürürken tanıdık bir simaya denk geldik. Kendisini hemen mikrofonu uzatayım. Siz de tanıyın istiyoruz. Can sülalesinin en önemli canlarından biri.
Merhaba, ben Osman Can. Nasılsınız, iyisiniz, hoş geldiniz.
Biz teşekkür edelim, hoş bulduk.
Galiba Trabzonspor konuşacaksınız.
Trabzonspor tabii ki konumuz. Hafta sonu Trabzonspor Şenol Güneş Spor Kompleksinde muhteşem bir galibiyete imza attı. Siz de maçta 90 dakika boyunca bulundunuz. Trabzonspor'un bundan sonraki hedefi hakkında bir taraftar olarak neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle tabii Trabzonspor daha önceden Avni Aker'de oynuyordu. Avni Aker'in isminin oraya taşınması Trabzon için, Trabzon'un değerleri için bence çok önemli. Ama bu ıskalandı galiba. Ama stadyumun, yeni stadyumumuz ya da kompleksimizin özellikle rakiplerimizin bu alanda kendilerini öne çıkarmasıyla biz de aynı oranda onlarla beraber eşitlendik. Tabii güzel bir resim, kalabalık ve çok büyük bir taraftar desteği. Her şeyden önce Trabzonspor'un oradaki resmi, rakibi baskı altına alması ve futbolcuların da orada psikolojik olarak bundan etkilenmesi önemli. Genel anlamda Trabzonspor kulüp olarak şu anda doğru bir yerde. İyi transferler yaptı. Ama bundan sonra ki 50. yıldaki şampiyonluk hedefine ulaşması için birazcık daha kulüp kurumsal yapısını geliştirmeli. Bunun üzerine bir şeyler daha koymalı. Yeni transferlerle beraber gelecek sene daha başarılı olacağına inanıyorum. Ama tabii görüyorum ki bazı değerlerimizi ön plana çıkardığımız zaman Yusuf gibi, işte altyapıdan gelen Abdülkadir gibi, işte Zeki gibi çocuklara da şans vermek lazım. Bunlar Trabzonspor'un kendisini ileriye taşıyabilecek çok önemli faktörler olduğunu düşünüyorum. Ama kaliteli yabancıları da tabii göz ardı etmemek lazım.
Bu süreçte bir taraftar olarak kadroya baktığımızda gelecek yıl yapılanması ile ilgili hangi mevkilere transfer yapılması gerekir?
Valla tabii biz teknik adam değiliz ama gördüğüm kadarıyla beraber takımın hücum gücünü biraz güçlendirmek lazım. Bir de stoper konusunda da galiba biraz eksik var. Çabuk bir stopere ihtiyacımız var. Öyle görüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, röportajlarımız sürüyor. İstedik ki Trabzon'un her tarafını sizlerle birlikte buluşturalım. Esnafların yüzünün güldüğünü bir kez daha altını çizelim. Tabii ki saha sonuçları iyi olunca şehrin de havasının iyi olduğunu söyleyelim. Bir işletme sahibi Trabzon'un en önemli mekanlarından Çardak Pide'deyiz ve Erol abi yanımızda. Hafta sonu güldük. Trabzonspor özellikle 2017'de yenilmezlik rekoru ve yeni stadyumunda da Gol yememe alışkanlığını yakalamış diyelim bir taraftar gözüyle Trabzonspor'un gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii Trabzonspor'un daha evvel yaşadığı sorunları bildiğim için şu anki geldiğimiz nokta tabii bizi mutlu ediyor. Mutluluktan ziyade şehre bir huzur veriyor. Şehrin huzurlu olması tabii bize öyle veya böyle olumlu etkileri oluyor. Yani hafta sonu maçı olması sebebiyle müesseselerimizde veya caddelerimizdeki o şenliği gördük. Bu bize hem ekonomik anlamda hem duygusal anlamda katkı sağlıyor. Trabzonspor'un geldiği nokta derken tabii bizim özlediğimiz nokta bu değil. Ama düştüğümüz noktadan geldiğimiz noktaya bakarsanız tabii bulunduğumuz yer bizi tatmin ediyor. Ama tabii bizim hedefimiz her zaman şampiyonluk olduğu için veya şampiyonlukla mutlu olduğumuz veya en üst seviyede sevindiğimiz için asıl hedefimiz şampiyonluk. Tabii bunu bu yıl kazanma şansımızın olmadığını şey olarak biliyoruz. Matematiksel olarak biliyoruz ama gelecek sene daha güzel bir yatırım, daha ciddi transferlerle beraber neden olmasın diyoruz. Trabzonspor gelecek sene şampiyonluğun ilk 3 adayı içinde olabilir. Ama mutlak ve mutlak bu kadroya takviye yapmak kaydıyla bunu gerçekleştirebilir. Bunu herkes biliyor.
Takviye hangi mevkilere yapılması gerekiyor bu süreçte, sizin gözleminiz nedir?
Trabzonspor'un acil olarak iki tane stopere ihtiyacı var. Öncelik olarak gol yememesi lazım. Ciddi manada orta sahada topu alıp her yöne pas atabilecek daha çabuk ve ileriye dönük oyuncular alması lazım. Ve tabii arzu ediyoruz iyi bir golcü alması lazım. Tabii bizim elimizdeki golcüler yetersiz mi değil ama şampiyonluğu oynayacaksanız ki amacımız seneye şampiyonluk diyorsak iyi bir golcümüzün olması lazım. Tabii bir de baktığınız zaman bu bütçe meselesi olduğundan dolayı bazı şeyleri gerçekleştirmek de kolay değil ama siz Trabzonspor'sanız bir de hedefiniz varsa bunlara mutlaka bir kaynak yaratmak zorundasınız. İşte bunu nasıl karşılarsınız? O da artık yönetimin bileceği bir iş. Onlar organize edecekler. Biz tabii her halükarda elimizden geldiğince dışarıdan Trabzonspor'a nasıl yardımcı oluruz onun hesabını yapmamız lazım. Biz müesseseler olarak, taraftarlar olarak, ne bileyim işte Trabzonspor'u sevenler olarak ki hafta sonu ben özellikle kendi müesseseme Almanya'dan grupların geldiğini gördüm. Almanya'dan insanlar özel uçaklarla maça geldiler. Demek ki siz bir sinerji yakalarsanız taraftarınız da size mutlaka bir şekilde destek veriyor. İşte onu stadyumda da gördük. 33 bin küsür diye bir rakam. Bu 35 bin civarı. Hala bir 6 bin eksiğimiz var. Onu da doldururuz. Çok rahat doldururuz ama ciddi hedeflerimizin olması lazım. İşte gelecek seneye şampiyonluk, daha sonra Şampiyonlar Ligi veya Şampiyonlar Ligi'nde de bir kendimize bir yer hedefi koymamız lazım. Bu işte çeyrek final olur, yarı final olur veya final olur.
Neden olmasın? Ama bunun için tabii biraz daha sabra ihtiyacımızın olduğuna inanıyorum. Ama Trabzonspor daha iyi noktalara geleceğini de tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet, röportajlarımız sürüyor. Seni tanıyalım hemen.
Ben Rahman Çilingir, İstanbul'da oturuyorum.
Rahman, Trabzonspor'un Galatasaray derbisini stadyumdan izleyebildin mi? Takımın gidişatını, aldığı sonuçları ikinci yarıda nasıl değerlendiriyorsun bir taraftar olarak?
Zaten İstanbul'dan buraya maç için geldik. Takım şu an gayet iyi yolda. İlk yarı bayağı sıkıntılar çıktık ama şimdi her şey iyi gidiyor. Seneye daha da iyi olacak her şey.
Gurbetten gelen bir taraftar olarak gurbette Trabzonspor nasıl?
Gurbette Trabzonsporluk daha güzel buradakilerden. Biz daha çok takımımıza sahip çıkıyoruz buradakilerden.
Teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Kışın ortasında güneş gözlüklerini neden taktık diye soracak olursanız esnaf kardeşlerimizi gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten yüzlerin güldüğünü görmek bizleri de mutlu etti. Yanımızda bir esnaf kardeşimiz daha var. Seni tanıyalım hemen.
Adım Süleyman, soy ismim Canım. Trabzon merkez doğumluyum. Koyu fanatik Trabzonsporluyum.
Sonuna da yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim eklese tam olacaktı. Süleyman, Trabzonspor hafta sonu Galatasaray karşısında kazandı. Bir esnaf olarak senin yüzün gülüyor. İşlere yansıyor mu bu?
İşlere yansıyor mu tam olarak söylenemez. Ama yüzlerin gülmesi her şeyden daha önemli diye düşünüyorum. Galatasaray maçına da büyük bir havaya girdik taraftar olarak ki o gün maça şöyle dışarıdan çalışıyoruz.
Maça gittin mi?
Dışarıdan izleme fırsatı bulduk. İstanbul'dan gelen akrabalarımız, tüm taraftarlar olsun, dışarıdaki illerden muazzam bir kalabalık vardı o gün. Yani uzun sokak adeta dolup taştı. Herkes hazırdı yani. Belliydi maçın yani güzel geçeceği, atmosferin güzel olacağı. Zaten galibiyet geldikçe taraftarlar da mükemmel seviyede desteklerini artırıyorlar. Ki bunu adeta fazlasıyla gördük. Şahsi olarak taraftarla kazandık diyebilirim. Gerçi oyun olarak da çok üstün bir oyunumuz vardı. Olabilir, kırmızı kart her şeyi değiştirmez. Bunu da gayet iyi yansıttık maçta. Çok iyi de gördük. Ama çok geç kaldık diye düşünüyorum. İlk yarıdan kaybettiğimiz puanlarla. Yani onca galibiyetten sonra hala da Galatasaray'ın aşağısında durmak biraz moral bozucu ama seneye şampiyon olacağımızı iddia ediyorum ve söylüyorum. Kesinlikle bu kadro inanılmaz bir yola doğru gidiyor. Düşüncelerim bu yönde.
Beşiktaş maçına gidecek misin?
Beşiktaş maçı yani dostluk havasında gene geçecek. Berabere biteceğini düşünüyorum. Yener miyiz yenmez miyiz bilmiyorum ama cezalarımız var bildiğim kadarıyla.
Gene boynumuz bükülmeyeceğini düşünüyorum. Trabzonspor bu. Bu taraftar gene olacak. Gene devam edecek. Gene 40 bin kişi diyebiliyorum. Bu atmosfer kaybolmadığı sürece Trabzonspor eski günlerinde evinde yenilmeyen, şehrinin böyle şehrinin yani destekleyen, zaten nasıl söylesem size, sürekli taraftarıyla hani bir yere gelmiş, evinde maç kaybetmeyen, o korkuyu hissettiren bir takımdı. Bunu da
Yani sen Trabzon cehennemini tekrar geri geleceğini kastediyorsun.
kesinlikle o cehennemi bir daha yaşatacak. O günler geliyor. Çok sabrettik, çok bekledik. O günleri şu an görebiliyoruz. Yani müthiş bir duygu ya. Trabzon'un hani maçı yendikten sonraki hani mutluluk, hani o pozitiflik, yani herkeste, yani bu bizde de böyle, sizde de böyle. Yani bunu çok net görebiliyoruz. Ama yenildiğimde tam tersi hüsran. Çok farklı bir moda giriyoruz. Çok agresif oluyoruz, sinirli oluyoruz. Herkes de böyle. İnşallah devamını dilerim. Trabzonspor her şey demektir. Cani Göl'den başarının devamını diliyorum. İnşallah Avrupa'ya gideriz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, esnaflarımızı gezmeye, onların nabzını tutmayı devam ettiriyoruz. Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasının ardından şehirdeki o pozitif havanın devam ettiğini söyleyelim. Yanımızda bir esnaf abimiz daha var. Sizi tanıyalım hemen.
Kadir Yasan.
Kadir abi, Trabzonspor'un Galatasaray galibiyeti işlere ne anlamda yansıdı veya yansıdı mı? Bu şekilde soralım sorumuzu.
Öncelikle maçtan önce Trabzonspor taraftarları başka illerden, civar illerden bayağı bir hareketlilik oldu. Bir %40 kadar bir insanlar Trabzon şehrine böyle maç için geldiler. Zaten stadında full dolmasının nedenleri bunlar. Ve tabii ki şehre de bir canlılık kattı. Artı Trabzonspor'un seyircisi başarılarından dolayı, şu anki seri başarılarından dolayı bayağı bir eski gün havasını yakalamış duruma geldi. Ondan dolayı esnafın da bir neşesi yerine geldi. Artık insanların mutlu olan insan alışveriş yapar biliyorsunuz. O yüzden biraz işlerimize katkısı oldu diye düşünüyorum yani.
Pazartesi, yani bugün sabah dükkanı açarken neler hissettiniz?
Şu anda yani bundan dolayı bir genç müşterimiz, bakın burada, hemen onu çekebiliriz. Alışverişte ve <laughs> o da Trabzonspor <laughs> başarısından dolayı yüzü gülüyor. Yani gençlerimizin yüzü gülmesi bizi ayakta tutan Trabzonspor. Trabzonspor'a hep birlikte sahip çıkmamız gerekiyor. Biz esnaf olarak zaten her zaman arkasındayız. Artık diğer sevenleri de büyüklerimiz, daha büyük spor insanları da desteklerse bizim Katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bütün Trabzon'a katkı sağlayacağını, Trabzonspor'a katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, esnaf kardeşlerimizle röportajımız sürüyor. Trabzonspor cumartesi günü Galatasaray karşısında 2-0 kazandı. Maça gittim. Öncelikle bunu soralım.
Gittik.
Seni tanıyalım da hemen.
Burak Akay'dım ben.
Burak, neler hissettin? Maçta Trabzonspor ilk derbi karşılaşmasını oynadı. Şenol Güneş Spor Kompleksinde stada girerken, giderken neler hissettin?
Hislerimiz giderken zaten ümitliydik. Ümitliydik. Alacağımızı da biliyorduk. Oynayışla gittik zaten. Stat ne kadar tam olarak dolmasa da bir dahaki maçları zaten telafi edeceğimizi inanıyorum taraftar olarak. Onun haricinde zaten yaptığımız transferler olsun. Ki ben Olcay Şahan hayranıydım ki Trabzonspor'a gelmesi beni daha mutlu etti. Takıma daha çok bağlandım. Onun haricinde Endo'ya, Olcay Şahan, onlar Okay Yokuşlu genç yeteneklerin parlaması, Yusuf Yazıcı, onların parlaması bizim gözümüzde takımın geleceğine dair seneye şampiyonluk beklediğimizi açıklayabiliriz.
Şimdi sosyoloji tarafına da birazcık bakalım. Bir esnaf olarak çalışıyorsun. Pazartesi günü geldin. Bugün sabahın ilk saatlerinde dükkanını açtın. Trabzonspor'un ligdeki durumu sizin işlerinizi etkiliyor mu?
Bizim işlerimizi etkiliyor. Ama Trabzonspor'a ne olursa olsun devlete küsmediğimiz gibi takımımıza da küsmüyoruz. Takımımız iyi olduğunda, iyi olacağı zaman zaten maçlar olduğu zaman kazanç gözetmiyorum. Aksine internette de reklam yaptığım gibi Trabzonspor taraftarlarına başka şehirlerden, başka ülkeden gelenlere %50 indirim de yapıyorum. Yani herhangi bir kazanç gözetmeden yardımcı oluyoruz. Maçlara da gidiyoruz, sıkıntımız yok.
Çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizler için Trabzon sokaklarındaydık ve Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasının ardından gelen galibiyet sonrası esnafın ne kadar güler yüzlü ve bu galibiyetin işe ne kadar iyi yansıdığının yansımalarını paylaştık. Ben Tuncay Lakot, sevgili kameramanım Soner 91. Bir başka röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.